Seçimlerinin ikinci turunu AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan kazandı. Bu seçimi Erdoğan sayısı Türk vatandaşlarından gizlenen, vatandaşlık verilen yabancıların oyları olmadan kazansaydı kendisini tebrik ederdim. Ancak Erdoğan seçimleri büyük ölçüde Türk halkının seçme ve seçilme hürriyetini kısıtlayan yabancı seçmen ithaliyle kazanmıştır. Zafer Partisi Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik etmemekte kararlıdır. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden istediği sonucu rakamsal olarak alamamıştır. Partimiz bir milyon beş yüz yirmi dokuz bin yüz on dokuz oyla yüzde iki nokta ikide kaldı. Sonucun böyle olmasında Türk siyasetinin Erdoğan'a nefret ve Erdoğan'a sevgi ekseninde Millet ve Cumhur İttifakları şeklinde ikiye bölünmüş olmasının büyük etkisi vardır. Bu duygu seli seçmenin rasyonel program üzerinden oy vermesini büyük ölçüde engellemiştir. Keza Zafer Partisi'ne uygulanan büyük medya ambargosu, anket firmalarının bilinçle görmemezlikten gelmesi politikaları sonucunda e, almış olduğumuz oy bizi tatmin etmedi. Partimizin seçim bütçesinin olağanüstü küçük olması da bu sonucun ortaya çıkartan bir diğer faktördür. Bu ağır şartlar altında çalışan, destek olan, mücadele eden bütün Zafer Partisi teşkilatlarını ve milletvekili adaylarımıza içtenlikle teşekkürlerimi sunuyorum. Zafer Partisi'nin aldığı oylar bizi mutlu etmemekle beraber aldığımız sonucun politik sonuçlar açısından önemli bir başarı olduğunu görüyoruz. Zafer Partisi'nin öncülüğünde kurulan Ata İttifakı adayı Doktor Sinan Oğan yüzde beş nokta on iki oy almıştır. Bu sayede Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalmıştır. Zafer Partisi'nin Ata İttifakı'na öncülük yapması ile bölücü siyasetin ülke siyasetine şekil verme girişimi de başarısızlığa uğramıştır. Zafer Partisi siyasetten tasfiye edilmek istenen Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini tekrar Türk siyasetinin gündeminin belirleyici gücü haline getirmiştir. Zafer Partisi sürekli tartışmaya açılan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini, anayasamızın ilk dört maddesi ve altmış altıncı maddesini Yapmış olduğu politik çıkışlar ile vazgeçilmez olarak Millet ve Cumhur İttifaklarına da teyit ettirmiştir. Zafer Partisi terörle mücadele konusunda Millet ve Cumhur İttifakı'na kararlılık gösterme gereğini kabul ettirmiştir. Ve Zafer Partisi iki sene hiç önce hiç konuşulmayan, görmemezlikten gelinen ve Türkiye'nin en önemli meselesi olan on üç milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesi gereğini Türk siyasetine taşımış ve herkese kabul ettirmiştir. Özetle, ısrarla yok sayılmak istenen, görmemezlikten gelinen Zafer Partisi, Türk siyasetinin temel parametrelerini yeniden belirlemiştir. Bu süreçte Zafer Partisi olarak bizimle görüşme talep eden Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Numan Kurtulmuş ile görüşmeler gerçekleştirdik. Bu görüşmelerde odak noktamız Türkiye'nin ana sorunları ve çözüm yolları üzerinde mutabakat aramak olmuştur. Özellikle on üç milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönüşleri konusunda muhataplarımızın pozisyonlarını anlamak istedik. C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi'nin Anadolu Kalesi projesini kabul etti. Sayın Numan Kurtulmuş ise siz bize destek verin, biz hallederiz şeklinde meseleye yaklaştı. Ben de kendisine gülerek şu cevabı verdim. Bana tek parti döneminin Ankara valisi Tandoğan'ı hatırlatıyorsunuz. Komünist olmayacaksa da biz oluruz diyorsunuz. Hayır Numan Bey, siz sığınmacıların geri dönüş politikasını gerçekleştiremezsiniz. Bizden destek istiyorsanız şartımız bu desteği size ancak sığınmacıların vatanlarına geri dönüş sürecini Zafer Partisi olarak biz yönetirsek destek veririz şeklinde oldu. Sonradan bazı iktidar çevrelerinde Zafer Partisi bizden bakanlık istedi diye e, yorumlar yapıldı. Ne istememizi bekliyordunuz? Yeni bir hükümetin kurulması sürecinde bizden destek istiyorsunuz da biz sizden ne isteyecektik? Yapamadığınız, beceremediğiniz ve becermeye niyetiniz olmadığı bir konuda Türkiye'ye fayda sağlamak, Türkiye'de örtülü işgali durdurmak için Evet, görev istedik ama sizin böyle bir niyetiniz olmadığı için de sizle birlikte olmamız mümkün olmadı. Bu arada Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı adayına destek vereceğini açıklaması kişisel siyasi tercihi olmuştur. Bu açıklamanın Zafer Partisi'ni bağlamadığını daha önce de dile getirdik. Ve biz Zafer Partisi olarak A K P hükümetlerinin yarattığı yıkımı durdurmak, enkazı kaldırmak ve milletimize çözüm yolunda taze bir başlangıç yapmak için Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla ikinci kez görüştük. Bu görüşmeler neticesinde Cumhuriyetimizin kuruluş ilkeleri ve felsefesinin savunulacağını teyit ettik. Kimse anayasamızın ilk dört maddesini, Türk milletinin tanımının yapıldığı altmış altıncı maddeyi sorgulama, sorgulayamaz. Bu süreçte FETÖ, P K K, IŞİD'e karşı izlenecek stratejik terörle mücadelenin önemini vurguladık ve teyit ettirdik. Ülkemizi adeta dünyanın Luna Parkı yapan, Türk milletinin kaynaklarını sömüren on üç milyon sığınmacı ve kaçağın bir sene içinde ülkelerine yollanması hususunda da uzlaşmayı teyit ettik ve bu konuları kapsayan bir protokolü C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile imzaladık. Zafer Partisi ve C H P arasında imzalanan bu protokol ikinci tur öncesinde yepyeni bir sinerji yaratmış ve seçmene umut aşılamıştır. Zafer Partisi Genel Başkanı olarak benim ve Zafer Partisi kadrolarının saha ve sosyal medya çalışmaları ittifak ortaklarının daha önceki çalışmalarından daha fazla etkileşim ve olumlu geri dönüş almıştır. İkinci tur verilerine baktığımızda seçime katılım oranının düşmesine rağmen Sayın Kılıçdaroğlu'nun oy sayısı ve yüzdesi artmış. İlk turda iki aday arasında bulunan yüzdesel makas ikinci turda kazanmaya yetmese de Sayın Kılıçdaroğlu lehine kapanmıştır. Bu matematiksel durum bizlere Sayın Sinan Oğan'ın oylarının ağırlıklı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na yöneldiğini göstermektedir. Esasen bu oylar Ata İttifakı'nın oylarıydı. Eğer bu süreçte elimiz kolumuz adeta bağlanmasaydı, bunun altını özellikle çiziyorum değerli basın mensupları, son üç buçuk günde protokolün imzalanmasından sonra da Millet İttifakı içindeki belirli müdahalelerden dolayı Zafer Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na verebileceği destek konusunda elimiz kolumuz bağlanmıştır.
Eğer elimiz kolumuz bağlanmasaydı etkimiz çok daha yüksek olurdu. Ancak bu üç buçuk günlük süre içerisinde Zafer Partisi üzerine düşeni fazlasıyla yapmıştır. Değerli basın mensupları, bu geç kalınmışlığın ve yenilginin yaşanmaması, seçimlerin zaferle taçlanması için altı Nisan iki bin yirmi ikide Mansur Yavaş'ın aday olması gerektiğini, bu durumda Zafer Partisi başta olmak üzere başka muhalefet partilerinin ve halkın da çoğunluğunun da desteğini Mansur Bey'e vereceğini ifade etmiştim, hatırlıyorsunuz. Ancak olmadı değişik nedenlerle. Yine on dokuz Ocak iki bin yirmi üçte mecliste düzenlediğim basın toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu'na bir çağrıda bulunarak yirmi bir Anayasası yerine yirmi dört Anayasasına vurgu yapmasını, anayasanın değiştirilemez maddelerinin tartışmaya açık olmadığı yönünde vurgu yapması, Atatürk'ün partisinin e, saray artıklarıyla FETÖ'cülerle yan yana durdurmaması ve on üç milyon sığınmacı ve kaçağı vatanlarına yollayacağını açıklaması şartıyla milletvekili istemeden kayıtsız şartsız destekleyeceğimizi açıklamıştık. Bakın bu on dokuz Ocak iki bin yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapıldı bu konuşma. Maalesef bu çağrımız o zaman cevapsız kaldı. Keşke bu çağrılara zamanında cevap verilseydi. Bugün Türkiye çok farklı bir noktada olabilirdi. Değerli basın mensupları, yine bu seçim sonucu bizlere göstermiştir ki, vatandaşlık alan sığınmacılar seçimin kaderini belirlemişlerdir. Zafer Partisi kurulduğundan bu yana sığınmacı ve kaçakların yarattığı ekonomik kriz, milli güvenlik krizi, demografik krizin yanında vatandaşlık verilerek oy kullanmalarının Türk milletine haksızlık olduğunu dile getirmiştir. on yıl süreyle yapılacak seçimlerde oy kullanmamalarına yönelik yasa teklifi de bulunduk fakat desteklenmedik. Destek için çağrıda bulunduk, çağrımız cevapsız kaldı ve görüyoruz ki önemsiz görülen ithal seçmenlerin oyları sonucun belirlenmesinde büyük rol oynadı. Özetle Altılı İttifak Zafer Partisi'nin perspektifinden yanlış bir ittifaktı ve bu çağrılarımıza kayıtsız kalınması Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi seçmene de haksızlık oldu.
Bu seçimin sonucu ama aynı zamanda göstermiştir ki Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi kurucu ideoloji tasfiye edilemez. Bölücü unsurların her şeyi belirleyici anlayışı dayanaksızdır. Türk halkı sığınmacı ve kaçakların vatanlarına geri dönüşünü istemektedir. Ancak seçimin sonucunda ortaya çıkan yenilginin bedelini de maalesef Türk milleti olarak kime oy vermiş olursak olalım birlikte ödeyeceğiz. Neden mi? Çünkü A K P hükümetlerinin hedefledikleri iki bin yirmi üç ekonomik vizyonu çökmüştür. iki bin üç yılından bu yana ülke varlıklarının neredeyse tamamına yakını satmalarına rağmen, arsa konut karşılığı Türk vatandaşlığı satmalarına rağmen, ülkemize menşei belirsiz kayıt dışı yetmiş beş milyar dolara yakın döviz girmesine rağmen Türk milleti gelir adaletsizliğine, işsizliğe, enflasyona, borç ve faize teslim edilmiştir. Buna karşılık faiz ve rant lobileriyle oluşturdukları yandaş şirketlerin zenginlikleri her geçen gün artmaktadır. Gelinen noktada sürdürülebilir olmayan borçlar, baskılanmış olsa da yükselmeye devam eden kurlar, yüksek faiz oranları, daralan yerli üretim ve sayıları her yıl artan yirmi milyona yakın yoksullaşmış Türk insanıyla karşı karşıyayız. Değerli basın mensupları, seçim sonuçlarının kazananı olan Erdoğan için bu galibiyet bir Pirus zaferidir. Bir diğer ifadeyle galibiyet gibi görülen mağlubiyettir. Tüm kaynakları yanlış kullanarak geldiği bu noktada ekonomiyi gireceği büyük türbülanstan çıkarma görevi Sayın Erdoğan'ın üzerindedir. Ancak üzülerek söylüyorum ki A K P hükümeti Erdoğan bunu başaramayacaktır. Ve Türk milletinin son varlıklarını, BOTAŞ'ı, Türk Hava Yolları'nı, Devlet Demir Yolları'nı satmaya hazırlanmaktadır. Açıkçası Türkiye modern kapitülasyonlar dönemine girmiştir ve Anadolu üzerinde sadece milletimiz, o da sığınmacıların belirleyeceği çerçevede yaşamaya başlamıştır. Burada sahip olmaktan çıkıp kiracı olmaya doğru hızla dönüşüyor. Türk ekonomisi hızla varlıklarını ve bağımsızlığını yitirmektedir. A K P hükümeti Türk milletini kendi toprağında kiracı yapmıştır. Sığınmacı tehdidi ve ekonomik tehdit artarak devam edecektir. AK Parti'nin ekonomik yıkımı devam ederken başta Suriyeliler olmak üzere Araplara vatandaşlık verme politikası hızla devam edecek. Şehirlerimiz her geçen gün birazcık daha Orta Doğulaşacaktır.
Vatanımız her geçen gün biraz daha işgal edilecektir. Sevgili yurttaşlarımız, AK Parti hükümetlerinin neden olduğu büyük, büyük yıkıma karşı Zafer Partisi olarak Türk tarihinden, İstiklal Harbimizden ve Atatürk'ten aldığımız inançla direneceğiz. Sevgili Türk halkı, sevgili genç kardeşlerim, moralinizi bozmayın. Artık ne küresel güçlerin ne de Türk siyasi unsurlarının yok sayamayacağı Zafer Partisi var. Zafer Partisi kuruluşundan bu yana geçen bir buçuk sene içinde seçim sonucunda kıyı başını ele geçirmeyi başarmıştır. Türkiye'nin göçmenistan olmaması için sizi Zafer Partisi'ne davet ediyorum. Sığınmacılara on bir milyar dolar yılda harcanmaması, sekiz milyar dolar insani yardım adı altında dünyanın değişik ülkelerine para aktarılmaması için Zafer Partisi'ne katılın. Sokaklarımızın güvende olması, kadınların, eşlerimizin, kızlarımızın, annelerimizin sokaklarda taciz edilmeden yürüyebilmesi için Zafer Partisi'ne katılın. Kiraların düşmesi, enflasyonun azalması ve hayat pahalılığının kontrol altına alınması için sizi Zafer Partisi'ne davet ediyorum. yirmi bir yıldır bir mağlubiyetten diğerine sürüklenen yurttaşlarımızı Zafer Partisi'nde zafer kazanmaya davet ediyorum. Bütün Türk milliyetçilerini, Atatürkçüleri Zafer Partisi'ne davet ediyorum. Zafer Partisi sizin eviniz. Burada altı okta temsil ediliyor, dokuz ışıkta temsil ediliyor. Milli, üniter, laik devletin yılmaz ve tavizsiz tek savunucusu Zafer Partisi'dir. Zafer Partisi'nde sağ ve sol yoktur. Zafer Partisi'nde Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği vardır. Türk bayrağını en yükseklere taşıyacak, Türk milletinin zaferini birlikte kazanacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınızı cevaplandırmaya hazır. Buyurun.
Şimdi konuşmanızda dediniz ki son işte üç buçuk günde e, elimiz kolumuz bağlandı, yeterince çalışmadık. Sonra bir vurgu yaptınız. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ne Mansur Yavaş işte hani adayı önerildi. Ondan sonra e, bin dokuz yüz yirmi bir yerine yirmi dört anayasasına vurgu dediniz. E, bu kısımlarda hani biraz görmezden gelindiğinizi söylediniz. Bir de bunların ışığında e, yaptığınız sosyal medya açıklamasında şöyle bir detay var. E, üç buçuk gün içinde yığınakta yapılan hata ancak bu kadar düzeltilebildi. Bu yığınakta yapılan hata nedir? Eliniz kolunuz nasıl bağlandı?
Aslında metnin içerisinde bunları ifade ettim ama tekrar somutlaştırayım. Eğer e, Cumhuriyet Halk Partisi ile imzalamış olduğumuz protokolda ortaya konulan hususlar bundan üç ay önce ortaya konulsaydı ve e, Zafer Partisi'nin seçimlerden sonra Kemal Bey'in kazanması durumunda Türk siyasetinde oynayacağı rol e, açık yüreklilikle ortaya konulsaydı, bazı Millet İttifakı paydaşlarının Kemal Bey'i ağır baskı altına alma girişimleri olmasaydı, yani hiçbir faydaları yoktu bence ama keşke Kemal Bey'e zarar vermeselerdi, sonuç çok daha farklı olurdu. Evet. Bu seçim kazanılmayacak bir seçim değildi. yirmi bir yıllık iktidardan sonra devletin bütün imkanlarına rağmen, bütün basın yayın imkanlarına rağmen, bütün ithal seçmen girişimlerine rağmen alınan oy iki puan fazladır. Erdoğan'ın bugün oluşturabildiği çoğunluk büyük bir bölümü Türk vatandaşı olmakla birlikte ithal seçmen olan yüzde ikiye dayanmaktadır. Kimse bununla zafer kazandım diye ortada dolaşmasın. Hiç kimse. Ve bu bir Pirus zaferidir. Evet. yirmi bir yıldan beri izlenen yanlış ekonomi politikalarının Türkiye'yi getirmiş olduğu nokta bir ekonomik kriz değil, bir ekonomik enkaz noktasıdır. Ve bu enkaz şimdi Erdoğan'ın kucağındadır. Kendisi de bunu itiraf ediyor zaten. Ekonomik enkazı kaldırma görevi şimdi Recep Tayyip Erdoğan'da. Biz Türk halkının egemenlik hakkını Türkiye'ye yönelik süren örtülü işgale karşı direnerek ve ekonomik soygun ve yıkımın Türk halkını sürükleyeceği daha büyük fakirlik seviyelerini de nasıl aşacağımızı ortaya koyarak bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Evet, başka sorunuz yoksa arkadaşlar.
Hocam benim sorum olacak.
Evet, buyurun.
Kanal Siyaset. Hocam Büyük Orta Doğu Projesi'nin kurulmuş son iki denklemi, iki ittifak Türk milletini Anadolu topraklarında hapsetmiş. Bir çözüm arıyoruz millet olarak. Dolayısıyla siz Türk milletinin seçeneksizlik yaratılarak oluşturulan Büyük Orta Doğu Projesi'nin iki seçeneği dışında Türk milletini Atatürkçü değerler üzerinden büyük bir milli birlik projesi üçüncü şıkkı oluşturmak için diğer partilerle işbirliği ve güç birliği oluşturmayı düşünüyor musunuz?
Siyaset e, ittifaklar sanatıdır tabii ki. Ama bu ittifakların rant ittifakı değil, bu ittifakların Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi ve Türk milletinin menfaatleri zemininde yapılan ittifaklar olması gerekir. Biz Zafer Partisi olarak tabii ki Türk milletinin menfaatlerini ilkeler zemininde temsil edecek ittifaklara bundan sonra da açığız. Evet. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum, sağ olun.